Kızlar, saklambaç oynayalım mı?
Evet. Baba, biz su içmeye gideceğiz.
Geldik.
Su içtiniz mi?
Evet. Şimdi başlayalım mı? Başlayalım. Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, durun ben bir kapıyı iyice kapatayım.
Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Kapı kilitlendi.
Açılmıyor. Kilit almış.
Açılmıyor.
E gitti.
Gitti.
Kaldık o zaman.
Anahtarı versene.
Anahtarı ver. Alttan anahtarı versene.
Aa, anahtarı bir yere saklamış olabilir.
Olabilir. Ne yapacağım baba? Anahtarı verir misin? Getir anahtarı, alttan atsana. Abi de oradan giriyor ya. Aa, bulmacalar saklamış olabilir. Hemen.
Şöyle bakalım şöyle.
Nerede?
Aa, orada.
Aa, gel. Hayır dur, şurada bir tane şey olacaktı.
Alabiliyor musun onu? Gel beni kaldır. Gel gel.
Hayır durun. Kendinizi yormayın. Burada bir tane tabure verdi.
Al al.
Alamıyoruz.
Al hadi.
Aldım.
Aldık ver.
Oku.
Yalan.
Yok da.
Başka bir yerde var mı? Ne yazıyor? Küçük kara kutu içi insan dolu.
Küçük kara kutu isim.
Televizyon.
Bakalım ah, buradaymış.
Bakalım başka nerede? Dur dur. Öyle bulamayız.
Herkes yatar, uyur, o uyanık oturur.
Saat. Saat.
Bu da.
Burada mı acaba?
Bakalım.
Aha burada.
Burada ben bir tane kağıt buldum. Kağıt.
Gözlerime takarım etraf.
Gözlük. Gözlük. Aa burada. Burada.
Hadi bakalım. Burada. Çok kolay buluyoruz.
Tek kapaklı içinde bilgi saklı. Kitap. Bunun içinde bilgi olmalı. Bunun içinde yok.
Evet,
O zaman bunun içinde.
Onda ne yazıyor biliyor musun?
Buldum. Anahtarı buraya saklamış.
Buldum.
Yanlış.
Açıldı. Kaçalım.
Ha, ben seni buraya kilitleyeceğim baba.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Şimdi babam buraya kilitleyeceğim.
Şimdi biz de babamı kilitleyeceğiz buraya.
O bizi kilitledi, biz de onu kilitleyeceğiz.
Ona ceza, intikamımızı alacağız.
Dur baba.
Evet arkadaşlar, ben içeride kilitli kaldım. Şimdi ne yapacağım? Ben de gidiyorum.